Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PK XD'de hesabımı geliştireceğim. Bugün yanımda Elmas veya Ada veya Maya yok. Yani arkadaşlar tek ben oynayacağım bu sefer. Yani biliyorsunuz iki tane bir iki videomda Maya, ay pardon, Maya nereden çıktı ya? Maya gitti Allah aşkına ya. Maya nereye gitti belli değil. Yani Maya gitti arkadaşlar ama yarın onunla video çekeceğim. Çünkü yarın onları gidiyorum. Ve onun YouTube kanalı açacağım. Ya bir açılmak bilmedi bu da ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Açılmak bilmiyor. Allah Allah, aç kapı mı yapayım, ne yapayım? Türk yolu. Türk yolu. Türk yolu. Türk yolu açık kapama yani. Ay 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 ay. Ay. Aç kapama Türk yolu arkadaşlar. <laughs> Şimdi hemen geri şey yapalım. Ay bir dakikada şunu açmaya çalışıyorum ya. Ben açıp geliyorum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şu anda yükleniyor. Hadi bakalım. Hadi ya, ne olur yüklen ya. Şurada bir video çekeceğim. Admin aç. Aç şuna. Bir de beni kreatör yapamamış. Aman neyse, böyle de demeyeyim de sonra beni kreatör yapmaz. Ha tamam. 3 gün. Üçüncü gün. Zaten her gün oynuyorum. 3 elmas kazandım. Yes yes yes. Tamam. Hemen aldım. Aa, bebek sezonu geldi. Sevimli ayıcıklar da bize katıldı. Aa, öyle mi? Burada ister bebek ister bakıcı olabilirsin. Oynayabilirsin. Hatta istersen kucağında bebek taşıyabilirsin. Bilet al ve çok tatlı bebek eşyalarına erişim kazan. İçinde hatta düzeltenlere uşağını her zamanki gibi. Aa arkadaşlar, ben karakterimi düzeltmiyorum abi. Ben bu karaktere bayıldım. Ben bu karaktere aşık oldum arkadaşlar. Ben bir daha asla karakterimi değiştirmeyeceğim. Çok tatlı ya bu karakter. Çok tatlı değil mi ama arkadaşlar? Cidden aşırı tatlı bir kıyafet. Ben çok beğendim. Zaten bunun için bayağı bir para verdim. Bu kıyafet için.
Baksanıza, çilekli bir kıyafet ve o kadar pahalı ki kaç paraymış? 8000 lira falandı. Ama 8000 lirayı geçiyordu ya. Nerede o kıyafet? Ya kıyafet yok. Abi şaka mı? Kıyafet yok. Aa. Şurada arkadaşlık şeyinde bir şey var. Bir dakika. Ay dur bir git ya. Aa, arkadaşlık isteği var. Hem de iki tane. Elena. Elena diye isim mi olur ya? Tövbe estağfurullah. Aman neyse. Bakayım, tamam. Aa, <laughs> Özgüç TV fanı herhalde. Neyse arkadaşlar. Aa, buraya kesin. Tamam arkadaşlar, kestik biz reklamları. Reklamları artık kesiyoruz arkadaşlar. Siz izlemeyin boş yerleri. Oh my god. Alt tarafı 3 elmas. Admin! Kız admin! Teşekkür ederim. Admin bana elmas yatırmış. İnanmıyorum. Sonuçta 3 elmas aldım. Yani 22 elmasım vardı. 3 elmas aldım ve sonra sonuç 88 mi? Yok artık. Nasıl ya? Bug mu yaptım acaba? Arkadaşlar bir reklam girdi var ya. O reklam sayesinde oldu ya. İnanmıyorum. 88 elmasım oldu. Oley! Var ya, her şeyi alabilirim o 88'le de. Allah Allah, hala kızdırık bir işaret var. Kızılcık serveti. <laughs> Damla su diye isim mi olur kardeşim? Ah, admin? Admin vallahi hiç yakıştıramadım kardeşim. Hiç yakıştıramadım. Oluyor mu böyle şeyler? Siz özellikle <laughs> kardeşim. Bakamayacağım daha fazla ben bu sahneye. Şöyle gidelim. Arkadaşlar hatta biz ev yapalım. Ev ev. Benim evim yok. Hala kutu evde yaşıyorum ya. Belki ev almışımdır. Bilmiyorum ama kaç param varmış. Tamam, alabilirim yani. Ama umarım çok ucuz bir ev vardır yani. Bokçuk evinden mi alsam acaba ya? O kaç paraydı ki? Bayağı pahalıydı galiba. Ne? Benim bir sürü evim vardı. Şaka mı? Arkadaşlar bundan sonra yani öyle sade made videolar çekmek yok. Artık PK XD'de videoları çekeceğim. Kreatör olmak için böyle normal videolar çekeceğim. Öyle olmaz bu iş. Kreatör olmak o kadar kolay değil. Dur şimdi. Uglo ev alsam çok yani küçük bir ev ama o. Yani Ne evi alsam acaba diye düşünüyorum. Fasulye ev olmaz. Fasulye eve yani fasulye ev alırsam eğer, yani 100 elmasım olduğunda fasulye ev alırsam eğer benim elmasım sıfır olur. Ya admin ama ya gerçekten teşekkür ederim ya. Videolar çektiğim için bana elmas yatırıyor. Yerim ben. Neyse, keşke Kuromi evinden alabilsem. Kuromi evi çok güzel arkadaşlar. Gerçekten güzel. Ya ben şu ağaç evden gerçekten küçüklüğümden beri almak istiyorum. Hatta onun için elmas bile yani biriktiriyorum, biriktiriyorum, biriktiriyorum. Olmuyor bir türlü, olmuyor. Her neyse, başka da ev yok ya kardeşim. Noel Baba'nın evini almak istiyorum ya. Yani ağaç evden bunu alayım ya. Çok güzel ama. Hatta Noel Baba'nın evi çok iyi olur ya. Gerçekten ben böyle küçük evlere, böyle ama süslü evlere bayılıyorum. Bayılıyorum arkadaşlar. Ya süper bir ev o ya. Tek odalı evi hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ben onun için tabletimde yüklediğimde çok uğraşmıştım. O yüzden hesabımı değiştirmek zorunda kaldım. Yani o kadar elmasım, param bitti ki yani elmasım sıfırlandı. Param yani 200 falan oldu. Yani acayip az param elmasım oldu. O yüzden tek odalı evi asla almam ve tek odalı evi alınca çok uğraşman gerekiyor yani. Gerçekten öğlen oluyor onu yapana kadar ya. Aman neyse ya, bir türlü ev seçemedim ya. Acaba hangi ev alsam? Kulüp evi de çok güzel ama. <laughs> Mickey Mouse. <laughs> Küçüklüğünde Mickey Mouse izleyenler hatırlar arkadaşlar. Neyse şimdi okula yok almayacağım ben. Birazcık para, elmas biriktireyim, öyle alayım. Bir evime bir bakmak istiyorum ben arkadaşlar. Şöyle bir bakacağım. Bakalım. İnanmıyorum. Ben yapmamışım bu evi. <laughs> Dur dur dur. Dur şimdi. Lan! Oha! İnanmıyorum, bu para çok. İnanmıyorum. Kaç param oldu bakayım? Param artmıyor. Ya dolandırıldı. Ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Aman neyse, kimin umurunda? <laughs> Benim umurumda. Şöyle. Ama çeviremiyorum. Arkadaşlar şöyle koyalım. Koyalım kutuya. Ve kendi evimizi kendi ellerimizle yapalım. Yani arkadaşlar biz böyle kendi ellerimizle uğraşalım, uğraşalım. Yoksa bizim evimize like atmazlar. Yani uğraşalım. Şöyle.
Şu oda, şu sağ kısım tamamen temizlendi. Şimdi sol kısmı temizliyorum. Arkadaşlar Wednesday ve Enid'in o şeyini yapayım mı, yorumlara yazın. Yani bence yapayım ya. Gerçekten bu arada. Yani gerçekten tam bir Wednesday ve Enid yansıyor. Yansıtıyor. Konuşamıyorum. İşte benim saçmalıklarım. Bence şu taraf, yani sağ taraf Wednesday'in olsun. Sol tarafta Enid'in olsun. Hadi o zaman en büyük yeri de yani Wednesday'e verdik ya. Ama kimin umurunda? <laughs> Wednesday'in umurunda. Şimdi ilk önce Wednesday'a <laughs> bir güzel bir yatak alacağım. Simsiyah böyle. Şimdi baharda var mı? Yok. Bahar şeyinde yok. Moda da yok. Moda da yok. Şöyle bu burada bir tek şeyler var. Maç şeyleri. Arkadaşlar bu arada PK XD için kızlar için daha çok şey geliyor bu arada. Yani gerçekten erkeklere de yazık ama ya. Şimdi ya baş bir dakika. Ve bir dakika ya, simsiyah bir yatak yok. Oo. Bir dakika. Burada simsiyah bir yatak da yok ki. Bunu alırsam param biter. Allah'ım yarabbim. Sabır sabır ver. Yani bence Wednesday'e böyle bir şey alalım. Yani bence yatar ya. Yatar bence Wednesday. Adam de. Şimdi şöyle. Evet. Arkadaşlar ben Wednesday'in yerini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım görmüş olduğunuz gibi. Hem Enid'inkini yaptım hem de Wednesday'inkini yaptığım zaman kaybetmemek için. Şöyle göstereyim. Burası Enid'inki, zaten anlamışsınızdır. Aa, 3 parça mobilya al. Bravo. <laughs> Tabii ki 3 parça alırım. La ben o kadar para vermem. Siz burada bana çok az para veriyorsunuz. Ya bunlar kaç para, haberiniz var mı sizden? Ay size gezdirmeyi unuttum evi. İşte burası Enid'in televizyon izleme salonu. Böyle televizyon böyle izleyebiliyorsun. Hatta köpek kanışı. Bu ne ya? Evet böyle. Burada hayvanlarımız için yemeklerimiz var. Burada hem Wednesday hem de Enid yatabiliyor.
Burası Wednesday'in odası. Yani simsiyah bir yatak bulamadığım için bu yatak. Hem sade şeyleri çok sever Wednesday. Bir de böyle. Yani başka <laughs> poster bulamadım. Ve duvar kağıdı böyle. Ve böyle. Arkadaşlar, Wednesday bu çizgiyi geçerse mahvolur <laughs> arkadaşlar. Ben şimdiden söyleyeyim Wednesday'e. Evet arkadaşlar. Şimdi 13 dakikalık video. Şimdi ay şey <laughs> şimdi ay minnoş benim. Ay bu ne be? Lin ne? Ha, tamam. Aa, robot beni izliyor. Şaka mı? Bu ne? Ay uçuyor vallahi robot. Ay kendi evimi benim. Kimse beğenmemiş. Ay yok. <laughs> Aa, evinde bir yedi bir al ama ben kendime like attım. Yok. Ay arkadaşlar şaka ama Luna kim be? Luna kim? Bebek şeyleri takmış ama bebek değil. Tövbe estağfurullah. Ve benim like şeyimi gördüğü halde bana like atmıyor. Oğlum kim bana like atmıyor lan? Kim bana like atmıyor? Aa. <laughs> Mimi mi? Mimi diye isim mi olur le? Ay ben anladım ya. Ay abo. <laughs> Yok arkadaşlar, yok yok, siz anlamayın. Siz anlamayın lütfen, yok yok. Siz anlamayın, yok. Ayıp. Vallahi billahi de ayıp. Bu kim bu ismi koymuşsa Allah ona hapu. Şimdi ünlü gelmiş oyuna. Ay o dostlar yetişen ünlü gelmiş oyuna. Elisa mı? 20 şey, ben 3 seviyeyim. Oha, benim bile bu kadar like'ım yok. Zaten olsa bile şaşarım ya. Bir evine bakalım arkadaşlar. Neden bu kadar like almış? Sırf ünlü olduğu için mi acaba? Şöyle bir bakmak istiyorum. Acaba bir YouTuber mı? O yüzden mi? Oo, evi süper. Robot şeyi de var. Ve robot şeyi başka yerlere gidiyor. Vay, bug yapmış galiba. Ve böyle sosisli ve çok tatlış bir koltuğu var. İnanmıyorum. Ve bebek odası var. Öyle güzel değil mi? <gasps> Banyosu o kadar güzel ki benim banyo... Oha! Jacuzzi var. Jacuzzi. Çüş. Herhalde çok zengin arkadaşlar. Bunları alabiliyorsa artık.
Cidden burada hava mı atmaya çalışmış acaba? Bana öyle geldi çünkü. Buraya iki tane bebek odası yapmış. Çüş ya. Bir insan hayvanları düşünür. Madem o kadar bebekleri düşünüyorsun, birazcık da bir hayvanlar için bir yer yapsaydın ya. Hayvanlar için bir yer yapsaydın zaten şaşardım. Evi ama gerçekten güzel. Bak böyle ışık mı bunlar? Evet, ışık ve süper ışıklar. Acayip sevdim ben. Ama yani gerçekten ben olsam hayvanlar için yapardım. Bir de yani gerçekten dışı çok sade görünüyor ama içi gerçekten. Bakayım başka ünlü gelmiş. <gasps> Yes! Gerçek değil be. Gerçek değil ya. 8 seviye. Bir evine bakayım, belki güzel yapmıştır sırf ünlü olduğunu kanıtlamak için. Ama bu ne ya? Ya abi bu ne ya? <laughs> Ben bile daha güzelini yapmıştım geçen gün, yemin ediyorum ya. Bu ne ya? Tövbe estağfurullah. Bu nasıl bir banyo? <laughs> Bu ne? Ters yapmış şeyi. Lan bu ne? <laughs> Bu ne? Banyo çok sade ve burası bomboş. Bomboş burası. Bir insan parasına kıyar ama ya. Bu ne ya? Bu ne abi, bütün parasını vermiş buraya harcamış. İnanamıyorum ya, yazıklar olsun. Bir hayvanları önemseydim bari diyecektim. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu nasıl bir isim ya? Tövbe tövbe. Neyse görüşürüz. <laughs> Birazdan Mayalara gideceğiz. Onu hatta YouTube kanalı açacağım.